Merhaba. Başlıyoruz. Happy Wheels'a başlıyoruz. Türkiye'de bunu yapan yok çünkü henüz. Yurt dışında bir sürü YouTube kanalı yapıyor ama Türkiye'de büyük oyunlar oynanıyor. Ben küçük oyunları oynayıp, çünkü büyük oyunları oynayamıyorum, evet. Bilgisayarım haşat. O yüzden bu tür küçük oyunları, online oyunları oynayıp sizlere minimum walkthrough'lar olsun, eğlence olsun, bunları deneyeceğim. Şimdi buradan güzel reytingli oyunları seçiyoruz. Birkaç oyun tipi var. Size hepsini anlatacağım. Mesela Glass Break bir tür. Glass Break için hiç kasmayalım. Bu lazım. Evet. Unuttum bayağıdır. Oynamadım. Bu arada evet. Evet. Bunlar kolaydı. Götüme girdi ama yani. Oo. Oradan çıkıp oraya girdi diyorsun. Evet. Oğlum. Oğlum ölüyor oğlum orada. Evet, kafamıza da girmesin tabii. Evet. Glass Break'ler izleyene müthiş bir eğlence sunmasa da oynayan için <laughs> çok tatminkar. Yani sesler olsun. Glass Fall. Vay. Oy oy. Ölseydim. Bottle Spin. Vay. Aa, bunu denememiştim. Çok ciddi söylüyorum. Bunu denememiştim. Öyle kalıyorlar. Öyle kafama. Ciddi misin? Geri gel. Geri gel. Bu nasıl bir slow slow. Tamam. Kafam. <laughs> Kafamda bottle fall, bottle fall. A, o, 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 o. A. Ta ta tamız var bir de. Evet. Demek ki neymiş? Bunu yapabiliyormuşum. Matrix. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama muhtemelen slow motion insan. Ah, mesela benim bu bıçaklardan bir hamleyle kurtulmam gibi. Bunlar böyle kısacık. Slam dunk zor. Tutamadım ki. Tutamadım. Tutuyoruz ve böyle <clears throat> pardon. Böyle basket atıyoruz. Troll level. İlginç. Ah, evet, evet, trollmüş gerçekten.
<laughs> Bottle Run da değil. Aa, süper. Troll üstüne troll. Aa, bitiremedik. Aa, çok güzelmiş. Dur. Orada mı bekleyeyim? Orada bekleyeyim. <gasps> Orada beklemeyeyim. Evet, troll level'dı aslında. Niye inandım ki? Niye inandım? Bu da yalandı. Bottle Run değil. O da bir oyun tipi bu arada. Onu da yaparım. Zira 15 dakikam var. Orada, hayır, olmayacağım. Orada olmayacağım. Bir süre orada olmam gerekiyor mu? Hayır, gerekmiyor. Aa, geri zekalı. Öbür tarafta bekleseydin ya. Okey, çok sabırlı bir insan değilim. Bunu ileride anlayacaksınız. Have play epic hard. Bakalım ne kadar zor. Use space bar. Ay, space'i bıraktım. Ne yapıyoruz ki? Oo, okey, okey. Ölmeden. Oh! Anladım. Anladım ve açıkçası zevkliymiş. Yok, at artık kendini. Ha. Zincirlere tutun. Tutun onları. Yalnız aşağı inince diğer zincirlere nasıl tutunacağım? Ah, böyle tutunacağım. Sakin. Sakin iniyoruz. O artı ne? Hayır. Ah. Tutun, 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 tutun. Evet, bırak. <gasps> Neyse, bacağa ihtiyacımız yok. Devam et. Arkadaşım, kop bacağından. Oleyto. Bu tarzı da hiç oynamamıştım bu arada. Çok güzelmiş. Jet Run Orange. Jet Run'lar nasıldı? Aa. Glass Break gibi ama bu sefer jetler var. Ve jetler tabii ki ne yapıyor? Bizi geriye itiyor. Ya. Ya. <laughs> Tamam. Tamam. Hayır, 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 hayır. Of. Öldüm mü? Öldüm. Tabii ki öldüm. Okey. Bunları çok sevmiyorum. Glass Break, bir Matrix daha, Bottle Run Winners. Size sadece şekli göstermek için. Oh, wait for screen diyor. Bekleyelim. Bir şey yokmuş. Ya.
Okey. Bu sefer yapabiliriz. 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 Yaptık. Hem de iki tane tatata. Ah, çok güzel. Evet. Pogo Jump Extra. Şimdi. Pogo Jump'sa tabii ki Pogo diyordu seçeceğiz. Aa, bitmek bilmeyen. Bunlar bitmek bilmeyen bölümler. Sizi hiç yormayayım. İlk videoda Happy Wheels'dan soğumayın. Zombie Matrix değil. Zombie Apocalypse. Evet. Arada böyle güzel konulu oyunlar da oluyor. Of. Yalnız zombiler cidden yiyormuş. Bu kadar güçlü zombileri bir arada görmemiştim. Ay ya. Ay beni nasıl öldürdün? Seni baltamla niye öldüremiyorum? Okeyden. Böyle konulu olanlar bu kadar zor olmuyor. Konulu ne ya? <laughs> Tamam. Tamam. Güzel bir şey bulacağım. Gerçekten güzel bir şey bulacağım size ya. Secret Agent buldum. Bakayım. Heh. İşte bu konulu. <laughs> Ops. Oh. Vay, benim öldürdüğüm yöntemi göstermedi. Zira neyim? Ninja'yım. Wow, wow, wow. Böyle bir şey beklemiyordum. Beklemiyordum. Geçtik. Bir şey olmadı, bir şey olmadı. Bir şey olmadı. Öl. Öldüm mü? Ölmüşüm. Baştan oynamak istiyorum. Evet. Ha ha. Nasıl öldürdüm? Kafanı devirsin. Ay. Evet. Benim mi bekliyordum? Ben hemen kaçayım. Sucker. Geber. Şimdi ben arkandan geleyim. Senin kafan koptu. Ay. Bu gider misin? Aa!
Of. Hayır. O... Uf, öldüm. Tamam, biraz zormuş. Neymiş? Böyle bölümlerde varmış. Paper World neymiş ya? Paper World 2. Epic Jump. Oh. O kadar yapamadım. O kadar yapamadım ki. <gasps> Düşüyor. Düşüyor. Ben niye arada benim niye... Harika. Ah, bu sefer oğlum da var. Yalnız demin bilmiyorum fark ettiniz mi ama bisikletin götü atıyordu. Ah. Hayır. <clears throat> Ah. İnsan ne geleceğini bilemiyor. Evet, artık biliyor. Evet. Temple Escape. Yine güzel konulu bir şeye benziyor. Wow. İyiymiş de. Ay, pardon. Da bununla niye bisikletli abiyle değiliz? Ah, come on. Ah. Ciddi misin? Ama imkansız. İmkansız. Ah, evet. Ah, ne olur en aşağıya düşmeyeyim bir anda. Şimdi buradan o çarktan şey alarak mı çıksak? Hiç gerek yok. Good job. Teşekkür ederim. Geldik mi? Tatlı tamam. Yani yok. Buraya kadar geldiğin için tebrik ederim diyorsun sadece. No. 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 Git. Git. Git benden uzak dur. Yes. Oh, kendi kafamı kırıyordum. Evet. Şu aradan kolay değildir ama böyle aradan kaçmak arkadaşlar. Hani kolay gibi mi gözüküyor? Kolay gibi gözüküyorsa söyleyeyim, değil. Hani ya şu ucunu bir taksam ya. Şunun ucunu bir taksan olacak bence. Gerçekten mi? Duvara, evet. Dibine kadar girsene şunun. Ah, ha, sakın götün dedim ve sakın götü. Evet. Hayır. Hayır. Evet. Güzel. Bu camı böyle kırabilir miyim? Aa, çok güzel. Sakın hocam beni öldürmesin, öyle sivri sivri kaldı. Allah kahretmesin. İnme. Teşekkür ederim. Ya.
Gerçekten mi? En azından şu kenara çık ya. O kadar geç kalıyorum ki yani. Evet, evet. E İşte o benim kafama geri inmez. Ha, harika. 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 O benim kafamı o olmaz o. O olmaz o. Aa, hadi gitti mi? Aa, gitmişti, demin gitmişti. Hayır. Heh, şimdi. Şimdi. Hadi be. Evet. E tarzını değiştir ya. Yapıyoruz bunları. Oo. Teşekkür ederim. Evet. Teşekkür ederim. Öldürmeyen ama süründüren oklardan koymuşlar. Burada 2 dakikamız kaldı. Ben bu bölümü şey yapsanız 2 dakikada bitiremeyeceğim. Cidden öldüm mü? Ha, ölmemişim. Ben bu bölümü şu an 1,5 dakika kaldı. Bitiremeyeceğim. O yüzden size şimdiden veda edeyim. <laughs> Ya şu bak halimi görüyorsunuz. Kayıt nasıl oldu hiçbir fikrim yok. Sonradan izleyeceğim. İlk kaydım. Ah, bitmek üzere, bunu yapmalıyım. Bunu yapmalıyım. Madem ki artık Happy Wheels oynayıp size izleteceğim, bunu yapmalıyım. Evet. Burada bırakıyorum. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bundan sonra Happy Wheels oynayacağım vakit buldukça. Yani. Görüşürüz o zaman.